Mustafa Kaya.
Efendim, malum besicilerin en büyük sıkıntısı yem girdi fiyatlarının yüksek olmasından dolayı besicilerimiz çok büyük sıkıntılar çekiyor. Peki ülkemizde yem fiyatları neden bu kadar yüksek veya pahalı?
Şimdi yem fiyatlarının yüksek olma nedeni girdi maliyetleri. Şu anda yem ham maddelerin %65'ini ithal ediyoruz. Bugün dünya piyasasında da yani belli bir dolara endeksli bir ham madde fiyatı var. Tabiatıyla herkes bundan etkileniyor. Aslında Türkiye'deki hayvancılık politikası tamamen yanlış. Bunu ben ilk ithal geldiğinden de o zaman bir TGRT bir röportajım vardı. O zaman dedim tamamen biz sığırları doyuramaz bu coğrafi yapıdan. Sığırlar bizim için yüksek maliyet getiriyor. Çünkü coğrafyamız, meralarımız veyahut da tarım sahalarımız buna uygun değil. Tamamen bize uygun olan koyun ve keçi, koyun ve keçinin geliştirilmesi lazım. Bugün dünyada yani et olsun veya süt kapasitesi olsun geliştirilmiş yeni kültür ırkı koyunlar ve keçiler var. O kapasiteli koyun ve keçiye geçmemiz lazım. Bugün iklim olarak çoğu coğrafyamızda 10-12 ay hiç içeri girmeden doğada, meradan faydalanacak koyun ve keçi. Bugün Güneydoğu Anadolu tamamen 12 ay. Doğu Anadolu belki iklimi serttir ama 3-4 ay ciddi bir yağış aldığından bitki örtüsünden kaynaklı stokla onlar da ucuz bir maliyetle koyunculuk ve yapabilirler. Onun için Türkiye'de hızla yani bugün mevcut altyapısı yapılmış sığır çiftliklerini de zor durumda bırakmadan 10 sene veya 7 sene bir programla buna geçiş yapıp aslında tamamen bugün Ziraat Bankası'nın sunduğu kredileri besiye değil de damızlığa yönelik, koyun ve keçiye yönelterek böyle bir sisteme gidilirse o zaman hayvancılıkta ve et maliyetinde kendi kendimize yeten bir ülke oluruz.
Peki efendim, yem fiyatlarının düşmesi için ülkemizde ne gibi adımlar atılması lazım?
Şu anda temel kaide dedik işte koyun ve keçiye geçiş. Yani mevcut sığırla olduktan sonra endüstriyel damızlık, endüstriyel sığır besiciliği olduğu sürece kesinlikle arz talebi karşılamaz.
Peki efendim, ülkemizde bu yemleri yetiştirme şansımız yok mu? Dışarıyla bağımlı kalmak zorunda mı?
Hayır, zaten iklim söyledik, coğrafi yapı dedik, verimlilik dedik, yeterli gelmiyor. Aslında şöyle bir klasik söylem vardır. Ekilmeyen sahalarımız var mı, tarım sahalarımız? Aslında tarım sahaları ekiliyor.
Boşta bırakılmıyor. Zarar edildiği halde ekiliyor. Yeterli gelmiyor.